Elleçleme nedir? Elleçleme, lojistik ve depolama süreçlerinde malların taşınması, yüklenmesi, boşaltılması, istiflenmesi, ayrılması ve paketlenmesi gibi işlemleri kapsayan önemli bir faaliyettir. Ürünlerin limanlarda gemilere yüklenmesi veya boşaltılması ya da depolama alanlarına yerleştirilmesi veya bu alanlardan çıkarılmasıyla taşınması gibi işlemleri içerir. Elleçleme sürecinde malların doğru şekilde organize edilmesi, taşıma sürecinin hızlandırılması için kritik öneme sahiptir. Ürünlerin güvenli ve verimli bir şekilde taşınması ve depolanması faaliyetleri titizlikle yürütülür. Limanlar, elleçleme işlemlerinin yoğun olarak gerçekleştiği alanlardan biridir. Limanlarda elleçlenen yükler malzeme türüne göre ayrılır ve yüklerin taşınması sırasında belirlenmiş prosedürlere uygun şekilde çalışılır. Elleçleme işlemleri operasyonel verimlilik ve güvenliğin sağlanması açısından büyük öneme sahiptir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, deniz ticaretine dair yayımladığı istatistiklerde limanlarda elleçlenen yüklerin yıllara ve aylara göre dağılımını yaparak kamuoyunun bilgisine sunmaktadır. Bu istatistikler yük türleri ve kabotajla uluslararası seferler baz alınarak detaylandırılmaktadır. Elleçleme süreçlerinin izlenmesi ve analiz edilmesi ticari faaliyetlerin gelişimine katkı sağlamaktadır. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak deniz ticaretine yaptığımız yatırımlarla ülkemizin lojistik altyapısını güçlendirmeye devam ediyoruz.